Bir dizi vardı, hatırlar mısınız? Aman ağzımızın tadı bozulmasın da Rıza Bey derdi. Bugün Zorbay Küçük'ün yaşadığı da tam olarak bu. Rafa Silva topu kontrol ediyor ve kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Sadık ise Rafa Silva'yı arkadan iki eliyle itiyor. Bu pozisyon net olarak faul ve kırmızı kart olmalıydı. Buna faul değil, yeterli değil diyenler olabilir. Şunu göz ardı etmeyin. Eğer bir defans oyuncusunun önünde hücum oyuncusu varsa defans oyuncusu ellerini açar, defans oyuncusuna müdahalesi yok izlenimi yaratır. Sadık ise Rafa Silva'yı görüyor ve iki elini kullanıp o hızdaki oyuncunun koşu frekansını bozuyor. Görüyoruz ki Zorbay Küçük net olarak pozisyonu görüyor. Tam düdüğü çalacak, ağzına götürüyor ve diyor ki aman ağzımın tadı bozulmasın. Ben bu pozisyona faul çalarsam kırmızı kart göstermek zorundayım ve gözler kapalı, kulaklar duymuyor, ağzı kapalı. Üç maymunu oynuyor ve pozisyonu devam ettiriyor.